Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle bu oyunun e, ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Battle biri geç, Battle iki. Dınt, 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 dınt. Müzik ekleyecektim birinci videoya. Ekleyince yüklenmiyor. Çok korkutucu bir şey. Dınt, dınt, dınt. O dediğim güçlü elemanlar şimdi gelecek arkadaşlar. Birazdan. Mal vuramadı bana. Gel gel. Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın lan tek başına bana? Tek başına bana ne yapabilirsiniz ki tek başınıza? Hiçbir şey yapamazsınız. Bir kere bile vuramazsınız tek başınıza. Toplu halde ancak vurabilirsiniz. Sadece toplu halde bana vurabilirsiniz. Onun dışında tek kişi falan hiç vuramazsınız bana. Bakın üç kişiyi tek başıma hallettim. Şimdi hop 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 hop. Burada bizim adam geldi, bak bir kere vurdu bana. Dınt. Ama gidemiyoruz. Adam mı var arkada? Varmış. Geber lan. Geber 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 geber. Al lan sana. Hmm, hmm, hmm. Geber lan. Geberin. İki, iki, üç kez vurabilmişler bana. Şurada sağlık. Ha bu. Bu kadın gemiye atlayıp kaçıyor. Biz okla adamları vuruyoruz. Bakın şimdi burada bir yerde galiba bir saçmalık var. Birazdan ok atacağız adamlara. Oradaki bug'u göreceksiniz. Dun, dun, dun. Hı, hı, hı. Evet. Çok güzel bir şekilde öldürdük. Allah Allah Allah, ok atıyorlar. Sinek git. Allah! Vurun lan. Oha canıma bak. Koş koş arkadaş, sağlık paketi olacak, koş. Lan ben yanlış yere mi gidiyordum? Koş arkada sağlık paketi olacak, koş. Sağlık paketi yok. Lan. Öldüm arkadaşlar. G G well played.
Bakın bekliyorlar beni orada. Karşılaşma sürprizi mi? Gelin lan, gelin lan. Öldüm arkadaşlar. Kesinlikle öldüm. Vurma. Vurma, canım yok. Aha aha aha. Korun korun korun. Tamamdır, azıcık doldurdum canımı. İyi, oklar bana vuramadı. Oklar beni vuramadı. Okçular beni vuramadı. He, şimdi oldu cümle. Bu hareketi çok seviyorum ya. Görmedim lan ben seni. Orada sağlık paketi var. Koş, onu alacağım. Koş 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 koş. Al bunu. Tamamdır, fullendi canım. Galiba burada geliyordu. Aynen bunlar. Bunlar arkadaşlar çok güçlü. Samuray, samuray mı ne bunlar? Bak, ayık ol. Lan oğlum. Arkadaşlar gördünüz ne kadar vurduğunu. Sağlık paketi var burada. Gelin lan, siz kimle çattınız? Siz kimsiniz? Burak Oyundan sözü. Siz kime çattınız? Siz kimsiniz? Lan çüş çüş çüş. Allah, bunların birinden sağlık çıkması lazım. Keserim lan hepinizi. Galiba burada ok atacağız. Yok. Battle bitti. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.